Merhaba arkadaşlar. Bugün Kars'tayız. Size Kars Kalesi ve çevresindeki tarihi yerleri tanıtacağım. Şöyle şuraya çıkalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Kars'ın en tarihi mekanlarında kümbet ve camiler. Şu an tadilat aşamasında yapılıyor hala. Önemli bir kümbet daha ve Kars'ın merkezinden, Kars'ın merkezinin tepeden görünüş. Şu camide tadilat aşamasında. Bu da Kars Kalesi'nin yolu. İşte Kars Kalesi. Yol bayağı bir yokuşlu, meşakkatli. Araç buradan çıkmıyor, arka yoldan dolanıyor. Böyle yürüyerek çıkman gerekebiliyor. İsteyenler de yürüyor zaten gezmek için. Dereyi görüyorsunuz. Karşıda gördüğünüz köprü tarihi taş köprü. Kars'ın en eski köprülerinden birisi. Yıllara meydan okuyor. Kars merkezinin yerleşik haritası. Burası kalenin giriş kapısı. Buradan içeri gireceğiz.
İşte Kars'ın en büyük sembollerinden birisi. Tarihi top. Gerçekten de asırlara meydan okuyan bir top. Herkes kendi ismini hatıra kalsın diye üstüne kazmış ama ne kadar doğru onu da siz bilirsiniz. Kalenin tepesinden Kars'ın görünüşü. Şimdi de aşağı inelim. Ne kültürler bu köprü altından geçmiştir. Yol biraz uzun. Aşağı inince videoyu tekrar başlatacağım. Görüşürüz. Yine merhaba arkadaşlar. Aşağı indik. Tarihi türbenin yanındayız. Ayrıca şu anda restore edilip cami olarak kullanılıyor. Tarihin canlı kanıtlarından bir tanesi de. Gerçekten mükemmel bir mimarlık, bir inşaat. Tarihi camiyi görüyorsunuz. Gerçekten de mükemmel. Tarih kokuyor tarafı. Sonra arkadaşlar şu anda şu gördüğünüz kapı Yavuz Sultan Selim kapısı, gördüğünüz gibi. Biraz önce size gösterdiğim cami.
Caminin girişi. Şurada da caminin adı tarihçesinden bahsediliyor. Türbelerden bir tanesi. Önemli dev büyüklerin mezarının olduğu yer. Tarih caminin hemen avlusunda yer alıyor. Özel bir bölüm yapmışlar. Bir önceki caminin arka tarafı avlusu sayılır yine. Var demiştim. Kapılardan bir tanesi de burada arkadaşlar. Bir tanesi de hemen arkamda. Oradan çıkacağım şimdi.